İlahi ilhamlar istemekle gelmez. Bir sebepten dolayı da gitmez. Belirli bir zamanda ve belirli bir şekilde de gelmiyor. Şeytani ilhamlarsa bunun tamamen aksidir. Muhabbet, sevgiliden kalplere düşen hararetli ve ateşli kımıldamalardır. Bu halde olan kişinin gözüne dünya, yüzük halkası kadar küçük görünür. Veyahut dünya bir matem toplantısı kadar bir şeydir onun nazarında. Aşk, ayılmak bilmeyen bir sarhoşluktur. O, gizli ve aleni her yerde sevgiliye kayıtsız şartsız ihlasla bağlanmaktır. Aşıklar birer sarhoşturlar. Sevgilerini görmedikçe ayılamazlar. Onlar birer hastadırlar. Sevgilerine kavuşmadıkça, onlarla ihtilat etmedikçe iyileşemezler. Şaşkındırlar. Mevtalarını görmedikçe yalnızlıklarını gideremezler. Onu ağızlarından düşürmez, ondan başka çağıranlarına da cevap veremezler. Gözü dünya mı görür aşıkı didar olanın? Leyla'nın Mecnun'u der ki, Leyla'yı sevdiğim için kardeşim, amcazadem, dayızadem ve dayım hepsi, evet hepsi beni kınamışlardır. Fakat ben hiçbirinin sözüne aldırmadım. Medyen kuyusundan su içmek için gelince şarıl şarıl akan pınarın yanında misafirperver bir mahalleye inmiştik. Evleri son derece güzel ve mukaddesti. Uzaktan içimizi çarpan bir ateş parladı. Onun üstünde kendisi yanıp tutuşarak sevdiğimiz kimseyi gördük. Bize su verdi. Bize can verdi. Ruhlarımızı dipdiri kıldı. Af ve marifet karışımı olan İdili'nin şarabıyla bizleri sersem etti. Ondan ihlas sahiplerinden başkasını sulamamasına dair kati bir söz alınmıştı.
Ona kalplerimiz daha sağlamlaşsın diye takvadan karıştırdık. Takva karışmış şarabı içene ne mutlu. Bütün gayemiz vecdimizin devam etmesiydi. Sarhoşluktan etekleri sürüklüyorduk da haberimiz yok idi. İçtikçe içtik, düştük. Kanımız mübah göründü. Kişi aşık olduğu sırdan dolayı öldürülür mü hiç? Hürlerde sır bir emanetten başka bir şey değildir. Lakin bu incelip erimek isterse kim onu takviye edip ayakta tutacaktır? Ey oğul! Tevhid, Hazretin gelmesi esnasında gönüller sırrının işaretidir. Sırlar sırrının gizliliğidir. Kalbin, efkarın müntehasına yol almasıdır. Visal derecelerinin en yüksek yerine çıkması, tazim perdelerini aralayıp tecrit ayakları üstünde takarruba doğru yavaş yavaş adım atarak, tefrit sayi ile tedaniye doğru her iki kevnin ve her iki mülkün ötesine doğru, iki nailin çıkarak, iki nuru iktibas ederek ve mükaşefe şimşeklerinin parıldayan ışıklarında her iki alemin fena bulmasıyla ilerlemesidir. Tecrit, sırrı mahbubun talebinden, sükunun sebatiyle tedebbürden tecrit ve itminan elbisesini giyerek mahdudu bırakmaya razı olmak için bir kenara çekilip halktan hakka yönelmektir. Ey oğul! Marifet, kainatın sırlarına müttali olup, parıldayan her şeyin onun vahdaniyetine delalet ettiğini idrak etmek, hakikat ilmini her varlığın yok oluşunda görmektir. Çünkü baki olan varlık, rububiyet heybetiyle işaret ettiğinde, ilahi celale kalp gözüyle bakıldığında, parıldamasında o anlattıklarımı görmemek mümkün mü hiç? Himmet, kişinin nefsen dünyayı sevmekten, ruhen ahirete bağlanmaktan, kalben Allah'tan başkasını istemekten kendini kurtarmasıdır.
Hakikat öyle bir şeydir ki zıtları onu etkisi altına alamaz ve ona karşı duramaz. Bilakis bütün bunlar onun bir işaretiyle yok olup gider. Zikrin en yüksek derecesi kulun hakkı istediğinde, hakkın işaretiyle kalbine ve gönlüne yerleşen ilmi bir duygudur. O öyle bir duygudur ki ne unutmak ve ne de gaflet onu etkileyemez. Kendisini bu halde gören kimse daima zikir halinde olur. Cenab-ı Hakk'ın kitabı celilinde işaret buyurduğu çok zikir işte budur. Gizli yerlerde Melik-i Cebbar'ı hatırladığı zaman kalbe heyecan veren zikirse zikirlerin en güzelidir. Ey oğul! Şevklerin en güzeli müşahededen husule gelen şevktir. Böyle bir şevke sahip olan kişi ona kavuşmaktan korkmaz, anlatmaktan bıkmaz, yaklaşmaktan kaçınmaz. Daima onunla beraber olur. Ona kavuştukça şevki artar. Bütün illetlerden tereddüt etmedikçe gerçek şevk elde edilemez. O, ruhun muvaffakati ve himmetin ardı ardına gelmesiyle ya da ruhu koruyup sebeplerden tecritle olur. Böyle bir şevkin sebebinin ne olduğu bilinemez, anlaşılamaz. Çünkü o daima onu müşahede ediyor ve ona karşı can atıyordur. Ey oğul! Tevekkül Allah'la meşgul olmaktır. Hem o derece ki nereye tevekkül ettiğini de unutur. Onun sayesinde masivadan el etek çeker, tevekkül içinde fena bulur. Tevekkül, marifetle eşyanın gizli taraflarını mülahaza etmek, marifet yollarının hakiki manalarıyla yakın hakikatine itikat etmektir. Tevekkülün hakikati, ihlasın hakikati gibidir. İhlasın hakikati, yapılan amellerden karşılık beklememektir. İşte bu tevekkül, hululdan çıkış, Rabların Rabbına varıştır.
Ey oğul! Sana neler oluyor? Sana neler söyleniyor da duymuyorsun? Neler duyuyorsun fakat anlamıyorsun. Nice anladığın şeyler de var ki amel etmiyorsun. Nice yaptığın ameller de var ki ihlastan beridir. Ey oğul! İnabe makamlara yaklaşmayı arzulamak, derecelerde durmamak, gizliliklerin en üst derecesine çıkmak, himmetlerle Hazret meclislerinin sadırlarına dayanmak, Hazretin huzurunda hazır olup muhadarayı seyrettikten sonra hepsinden doğru Hakk'a rücu etmekten ibarettir. Ondan korkarak yine ona sığınmak, ondan başkasından kaçıp onu istemek, her ilgiden irkilip yine ona iltica etmektir inabe.